Merhaba arkadaşlar, Kamuda Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün pazartesi Türk İş'in Genel Başkanı Ergül Atalay açıklamalarda bulundu. Bugün bazı kararlar bekliyorduk. Yine başka bir güne atıldı kararlar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki az önce videolarını izledim. Türk İş'in Genel Başkanı Ergül Atalay'ın videosunu izledim. on dakika on beş dakika konuştu dostlar. Ne anladın derseniz hiçbir şey anlamadım. O videoyu da sizlerle paylaşmak istiyordum ama dedim ki yalandan yere millete on on beş dakikalık video izleteceğime şöyle küçük bir iki dakikalık video yapayım. Özetleyelim ne konuştuğunu. Siz daha iyi anlarsınız dostlar. Ee, yani on beş dakika dinledik. Sonuç olarak çarşamba günü kararların açıklanacağını konuştu. Onun haricinde hiçbir şey konuşmadı. Yani öyle, yani konuşmadı derken e, her zaman konuşulanları konuştu dostlar. Onu herkes ezberledi zaten ne konuşacaklarını. E, bu işçiyi kim düşünüyor, kim düşünmüyor? Herkes görüyor dostlar. Bugün kabine toplantısı var. Kesinlikle bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Bazı YouTuber'lar bugün bir şey çıkabilir, E, Tayyip Erdoğan el atabilir konuya falan diyorlar ama öyle bir şey söz konusu değil şu anda. E, Çalışma Bakanı zaten yazdığını okumakta zorlanan bir adam. Yani şu an durumumuz çok kötü dostlar. E, Allah yardımcımız olsun. Dediğim gibi Türk İş'in Genel Başkanı açıkladı. Çarşamba günü yedi aydır hükümete yaşanan krizi baştan sona açıklayacaklarını duyurdu. Sen bu krizi bize baştan aşağı, sondan başa açıklasan bu saatten sonra hiçbir şey değişmez. Yani durumumuz Allah'a kalmış durumda. Allah yardımcımız olsun. Dediğim gibi on on beş dakikalık video yapacağım ama şöyle küçük bir video yapayım dedim. Size e, aktaralım dedim. İyi yaptım inşallah. Bunu kararını sizler verirsiniz dostlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.